İncitmez tarla çiçeğini, bulandırmaz duru gözeyi. TANIYORUM ellerimi, güle su verir bin sevgi. Kuşkonmaza naz, sevdaya saz verir. Gülüş diker bahçenize her Mayıs sabahı. Gül ve toprak kokar tırnakları, zalime çiçek verecek değil. TANIYORUM ellerimi, sıkar yumruğunu balyoz. Kimi odun ihtiyacı satar kalemini. Kimi boya küpü banar lokmasını. TANIYORUM ellerimi, sivri kalemi. Gül açar merhabalarım, tüfek çatar hıncım. Ellerimi tanıyorum, sapı Mehmet'in.